Başbakanımız herkese diyor ki en az 3 çocuk yapın. Niye diyor biliyor musun? Ben her nikahta söylüyorum şimdi herkese. 3 hatta 5 yapın diyorum. Sebebi şu. Avrupa şu anda yaşlandı. Yaşlandığı için çalıştıracak eleman bulamıyor. 25 sene sonra Almanya'da çalışacak bir tane adam kalmayacak. Niye? Hepsi çocuk yapmıyor, hayatını yaşıyor. Ve ne oluyor? Nüfus yaşlanıyor ve geriye doğru gidiyor. Eğer bir çocuk yaparsanız, iki çocuk yaparsanız yaşlanıyor ülke. Bir çocuk yaparsanız çabuk yaşlanıyor, iki çocuk yaparsanız biraz daha yavaş yaşlanıyor. 2,5 çocuk yaparsanız aynı seviyede tutabiliyorsunuz ülkenin gençliğini. 3 yaptığınız zaman genç bir ülke oluyor. 4-5 yaparsanız çok daha bir genç ülke oluyor. Şu anda Avrupa'nın en genç ülkesi Türkiye. Türkiye'den de bundan korkuyorlar. Biz de onun için diyoruz ki biz genç bir ülke ve inşallah güçlü kalan bir ülke olmak istiyoruz. Her taraf batarken bizim kalkınmamızın altında yatan en büyük neden genç gücümüzdür, biliyor musunuz? Ama bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin anlaması mümkün değil.
Yani ülkenin nüfus planlaması ve nüfus ve ekonomi dengesi ile ilgili bu söyleniyor.
Ve diyoruz ki ya bir şey söyleyeyim. Bir ara kalkıp da Türkiye'deki nüfus planlamasını boşuna mı yaptılar? Başta Koç yaptı onu hatırlarsanız. O destekledi, paraları o verdi.
Hocam ne var bunda? Bakacağın kadar çocuk yap.
Ne var? Bakacağın kadar çocuk yap diyerek Türkiye'nin Avrupa karşısında genç kalmasını istemediler. Bu tamamen strateji, bilimsel bir olaydır. Sen kalkıp kimin kaç tane yapacağına ne karışıyorsun?
Mehmet Ali Alabora'nın başına bir şey gelirse sorumlusu sensin Melih Gökçek demiş bir seyircimiz.
Dur bir dakika, bitmedi. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. CHP, şunu bitireyim. CHP'li arkadaşlara sağduyulu olanlar hariç sol duyululara sesleniyorum buradan. Arkadaş hiç çocuk yapmayın. Hiç çocuk yapmayın, hayatınızı yaşayın. Tamam mı?
<laughs> Bunu manşet yapacağız.
Siz bunda hiç çocuk yapmayın, hayatınızı yaşayın.
Bu
Keyfinize bakın. Ne yapacağız? Biz çocuk eksiğini siz tamamlarız bizim taraf. Tamam mı? 20 sene, 25 sene sonra da CHP kalmaz, biter. Geçmiş ola.
sol duyulu CHP, sol duyulu.
Siz yapmayın. Sağduyulu CHP'lilere seslenmiyorum. Aile şuuruna, vatanını milletini seven sağduyulu CHP'lilere seslenmiyorum.
Peki tamam.
Sol duyulu, o hani karşı çıkanlar var ya. Kardeşim siz çocuk yapmayın. Hayatınızı yaşayın. Keyfinize bakın. Bol bol kürtaj yaptırın isterseniz. Yani herhangi bir şekilde hayata gelmesine çocukların müsaade etmeyin. Sizin nüfusunuz gittikçe azalsın ki bu ülke daha rahat etsin.
<laughs> CHP'lilerin nüfusu azaldı.
Sol duyulu, sol duyulular diyor.
Sol duyulu CHP'lilere sesleniyorum.
Evet.
Aman kardeşim keyfinize bakın, çocuk falan yapmayın.
Çocuk yapmayın. Yapmayın. Katiyen yapmayın.
Böylelikle bir müddet sonra CHP zaten biter dediniz.
Nüfus aşağı insin. Heh.
Bunu tweet yaptık.
Tamam yap.
Peki efendim.